Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates, patates. Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Karşıma geçtiler, evet hepsi şerefsizdiler. Karşıma geçtikleri insan üç kuruşluk birader. Hey genel evi yardımcısı nerede? Büyümüş de kafa tutar evet yine nedense. Hayatımın zirvesinde takılmışım aslanım. Erzurum'da rap yapanlar hepsi bana tanışsın. Erzurum'da rap yapana bulaşma. Erzurum'da rapçi kalmış evet yine ayakta. Yok efendim rapte bir marka. Yok efendim adı da bir marka. Mixlemeni yaptın evet kaliteme yanaşma. Onunla bununla yaptın evet mixlemeni anında. Kafa tutar babasıyla, babasıyla tanışmıştı yüz kalede maçına. Onun bunun kabininde kafa tutma sakın bana. Kafasına sokacağım dedim alacağım altıma.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Emrecan Asaf 2013. Hadi. Hadi.